Evet, gördüğünüz gibi Dokuzoluk mesire alanı. Giriş ücretlidir diyor ama inanın burada sizden masa başı para isteyecekler, sakın sakın vermeyin. Yok böyle bir şey. Burası Dokuzoluk Şelalesi. Aşağıda yüzenler. Bakınız. Burada da masalarımız var. Bir tanıtım videosu çekiyor mu? Aşağıda da şelalemiz var. Gördüğünüz gibi şelale oluklardan akar bu şekilde. Yani gelen misafirleri güzelce ağırlıyor. Masalarımız suyun içinde. Bu şekilde Dokuzoluk Yaylası. Burada da yer ocakları var. İstenilen şekilde çay, kahve. Ama bir sorun var. Gidiş geliş yolları keçi yolu patikası gibi, aynen bu şekil. Yayan. Arabalar yukarıda kalıyor. Kesinlikle aşağı arabayla inemezsiniz. Aşağı yukarı 1 kilometre kadar. Oh, bu şekilde yayan. Ve sürekli polis kontrolü altında. Çok aşırı bir kalabalık var. Yoğunluk sebebiyle. Jandarma polis tarafından sürekli, jandarma daha doğrusu uyarı altında. Of. Gördüğünüz gibi yayla. Dokuzoluk.